Tarih 6 Mart 2020. Kabe geçici süreliğine kapatıldı. Boş kalan Kabe'de tavaf yapılamazken inanılmaz görüntüler ortaya çıktı. 2020 yılı bize oldukça esrarengiz olaylara şahitlik ettirdi. Bu yıl bitene kadar daha neler ile karşılaşacağız merak etmeye başladım. Daha nelere şahit olabiliriz diye düşünürken Müslümanların Kabe'si boş kaldı. Önlem için alınan bir karar olsa da alışık olmadığımız bir durum. Hal böyle olunca Kabe'nin bu halini gören insanlar akıllarına şu soruyu getirdi. Kabe'de tavafın durması kıyamet alameti mi? Biz Kabe'nin etrafının tamamen boş olduğunu gösteren fotoğraf ve görüntülerin sosyal medyada yayınlanması, tarihte eşine pek rastlanılmayan bir durum olması sebebiyle sosyal medya kullanıcıları tarafından önemli bir olay olarak değerlendirildi. Halbuki geçmişte de Kabe'nin defalarca kapatılmasına sebebiyet veren olaylar olmuş. Ebabil kuşlarının Kabe'yi tavaf etmesini ve Kabe'nin boş kalmasını kıyametin habercisi olarak sosyal medya söylentilerine gelmeden önce Kabe'nin daha önceden tavaf edilemeyecek hale gelmiş olaylarını anlatmak istiyorum. Bundan 36 yıl önce İslam dünyasının en kutsal yeri ve kalbi olan Kabe, Suudi rejimine karşıt yaklaşık 500 kişilik bir grup tarafından basılmış, 100'den fazla insan rehin alınmıştı. 2 hafta boyunca kuşatma altında kalmış ve akabinde ilginç olaylar zinciriyle teröristlerden temizlenmişti. Her şey 1979'un 20 Kasım sabahı başladı. Olaylar o kadar ilginçti ki belki de birçoğunuz bu tarihi olayı yeni duyuyorsunuz. 20 Kasım 1979 sabahı Kabe'ye sabah namazını kılmaya gelenler bir anda Allahu Ekber nidaları ve silah sesleri işittiler. Baskıncıların Kabe'deki ses sistemini ele geçirmelerinden hemen sonra liderleri mikrofonun başına geçti ve Mehdi'nin geldiğini söyledi. Suudi rejimini şeriatı terk etmekle suçladı. Yanında bulunan kayınbiraderi Muhammed el-Kahtani isimli genci Mehdi olarak tanıttı ve Mehdi'ye biat edilmesini istedi.
Kabe tamamen işgal altındaydı ve kimse yanaşamıyordu. Kabe'de tavaf edilemiyor, Müslümanlar ibadetlerini gerçekleştiremiyordu. Minarelere çıkan baskıncılar Kabe'yi çeviren Suudi askerlerin her hareketini görebiliyor ve alınan her tedbire kurşunla karşılık veriyorlardı. Birliklerin avluya girebilmelerini bir tarafa bırakın, Harem-i Şerif'e yaklaşmaları bile mümkün değildi. Kabe'nin arka tarafına hakim olan Ebu Kubays Dağı da baskıncıların elindeydi. Yani Kabe tamamen işgal altındaydı. Olup bitenleri kendi başlarına halledemeyeceklerini fark eden Suudi yönetimi Pakistan'dan destek istedi ama Mekke'ye sevk edilen Pakistan askerleri de hiçbir şey yapamadılar. Bunun üzerine Fransa'dan antiterör birlikleri talep edildi. Ama gayrimüslimlerin Mekke'ye girmeleri dinen yasaktı. Baskın işte bu Fransız birlikleri tarafından ama akla zor gelecek bir şekilde sona erdirildi. O günlerde Mekke'nin su şebekesi yenileniyor ve şehrin her tarafına geniş borular döşeniyordu. Su şebekesinin planları değiştirildi. Borular Kabe'ye ve Harem-i Şerif'in altındaki dehlizlere uzatıldı. Sonra içeriye tonlarca metreküp su basıldı. Suya elektrik verildi ve antiterör timlerine suda yüzmeye başlayan cesetleri toplamak kaldı. Ama 1979'un 20 Kasım'ında başlayan olayın sebepleri ve ardında kimlerin bulunduğu hiçbir zaman resmen açıklanmadı. Sonraları işin içerisinde bazı Suudi prenslerinin de yer aldığı ama zamanın kralı Halid'in prensleri cezalandırmaktan çekindiği ve bazılarını sadece sürgüne göndermekle yetinildiği öğrenildi. Müslüman bir toplumun bu şekilde bir oyuna dahil olması düşündürücü. Çin'de başlayan ve yayılmaya devam eden bela yüzünden Suudi Arabistan yönetimi dünya genelinde bu duruma engel olmak maksadıyla Kabe'yi kapattı. Fakat Kabe'nin boş kaldığı anlarda Kabe'yi tavaf eden ebabil kuşları dikkat çekti. Suudi Arabistan'da Kabe kapalıyken ebabil kuşlarının Kabe'yi tavaf ettiği görüntüler oldukça duygulandırdı. İnsanlar şaşkınlıklarını gizleyemediler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir sure bu kuşları anlatıyor. Ebabil kuşları Kabe'yi yıkmak için gelen dönemin en acımasız ve İslam düşmanı Yemen valisi Ebrehe'nin ordusuna karşı taşlarla savaşmıştı. Ebrehe ordusu büyük fili önden sürerek Mekke sınırına dayandı. Ebrehe'nin ağzı Askerin çoğu öldü. Fil ordusu dağılarak Yemen'e döndü. Kabe ise olduğu gibi kaldı. Günümüzde yaşadığımız Kabe'nin kısmen kapatılmasını kıyamet alameti gibi ilişkilendirmek doğru bir şey olmaz. Böyle durumlarda insanların sağlığı ve iyiliği için tavafın durdurulmuş olması olumlu bir durum değil mi sizce de? Fakat merak etmeyin, Kabe boş da kalsa gözümüz ile göremediğimiz şekilde tavaf devam ediyor ve bunun haberini ebabil kuşları bize gayet iyi iletmiş durumda. Fakat kıyamet alameti olarak en büyük alametlerden biri Kabe'nin yıkılışıdır. Kabe'nin geleceği hakkında birbirinden farklı söylentiler bulunmakta. Bazılarına göre kıyamet kopmadan 1-2 yıl önce dünyada çoğu kişi dinsiz olacak ve bu dönemde Kabe yıkılacak. Yıkılan binanın sadece arsası kalacağı ve bu kıyamet kopmadan hemen önce olacağıdır. Kimilerine göre ise Kabe'nin kıyamete yakın bir dönemde Habeşli bir köle tarafından yıkılacağı söylenmekte. Hatta Peygamber Efendimiz bir hadisinde Kabe'yi Habeşlilerden iki cılız bacaklı birisi tahrip edecektir buyurmuştur. Bahsedilen devir artık Müslümanların yeryüzünden tamamen silinmiş oldukları sıkıntılı bir dönemdir. Kıyametin kafirlerin başında kopacağına dair hadisler mevcut ve bu yok oluş dünya üzerinde Allah diyen tek kişi kalmadığında gelecek ve dünya denen bir evren kalmayacaktır.